27 Mayıs Diyarbakır'ın fethinin yıl dönümü 1. Fethin 1381 yıl dönümü hayırlı olsun. 639 yılında İyaz bin Ganem komutasındaki İslam ordularınca fethedilen İslam'ın Anadolu'ya açılan ilk kapısıdır Diyarbekir. Malazgirt'ten 432 yıl önce, İstanbul fethinden 814 yıl önce fethin müyesser kılındığı bir şehirdir Diyarbekir. Anadolu'da İslamiyet'e tanışan ilk şehirdir Diyarbekir. İnsanların yerleşik düzene geçtikleri ilk yerleşim yeridir Diyarbekir. Mekke ve Medine'den sonra en çok sahabeyi bağrında barındıran bir şehirdir Diyarbekir. Sahabeler şehridir Diyarbekir. Sahabelerin Anadolu'da valilik yaptığı tek şehirdir Diyarbekir. Sahabe-i kiramın öğrencisi ve Anadolu'nun öğretmenidir Diyarbekir. 9 peygamber kabrinin ve 3 peygamber makamının bulunduğu peygamberler şehridir Diyarbekir. İslam aleminin 5. Harem-i Şerifi ve Anadolu'nun ilk camisi ünvanına sahip Ulu Cami'nin bulunduğu şehirdir Diyarbekir. Diyarbakır İçkale'den Nasuhpaşa'ya çıkan kapı üzerinde Peygamberimizin Miraç esnasında söylediği rivayet edilen "Allah şehrimizi hepimize mübarek etsin" hadisinin yazılı olduğu bir şehirdir Diyarbekir.